Hızlı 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 bak, şunları bir çek şöyle. Şunları çek. Şu yerleri çek. Bak şu karşıdaki lastikleri mastikleri falan çek. Şu Değerli hemşehrilerim, sevgili aydınlar, ben Demokrat Partimizin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hüseyin Turgut. Şu anda Aydın şehir merkezinde Büyükşehir Belediyesi'nin işlettiği şehirler arası otobüs terminalindeyim. Burası bizim ana kentimizin şehirler arası otobüs terminali. Yani dışarıdan gelen misafirlerimizi ilk karşıladığımız ve dışarıya gurbete uğradığımız hemşehrilerimizi uğurladığımız otobüslerle, şehirler arası terminallerle yolcu ettiğimiz yer. Sizce bir otogar o şehrin değişimini, gelişimini, yüzünü temsil etmez mi? İlk defa otogarımıza inen bir yolcu Aydın'ımız için modern, güçlü, çağdaş, teknolojik, turistik ve doğal bir şehir der mi? Demez. Şu haliyle baktığımız zaman diyemez. Şöyle düşünür. Büyük bir kasabaya geldim herhalde diye düşünür. Maalesef durum bu. Deminki görüntüleri gördünüz. Dünya değişti, dünya gelişti. Bizim Aydın bu değişimden, bu gelişimden maalesef her yerde olduğu gibi otobüs terminalinde de geri kaldı. Neden? Komşumuz Denizli alıp başını gitti. Ülkemizdeki değişimden, gelişimden nasibini aldı. Fakat bizim Aydın hala yerinde saydı, saymaya devam ediyor. Neden? Anadolu şehirlerini sizler de geziyorsunuz. Hepsi tarımda, turizmde, ticarette, tarihi kültürel mirasta, tabiatta, trafikte önemli mesafeler almış. Aydınlı ise nasıl bir yarışın içerisinde olduğu konusunda henüz aydınlanamamış bile. Neden? Çünkü Aydın'ımızın değişmesi için, gelişmesi için dertlenmek gerek. Çalışmak gerek, ufuk gerek, vizyon gerek. Plan gerek, proje gerek. Fakat Aydın'ın değişmesinden, gelişmesinden, kalkınmasından, ilerlemesinden birinci derecede sorumlu olan yöneticiler. Gerek yok, biz böyle iyiyiz diyorlar. Bu halden memnun olan, Aydın'ı bu halde geri bırakan yöneticiler kimler? Tabii ki yerelde, büyük şehirde on beş yıldır iktidar olanlar, tabii ki genelde hükümet olanlar ve onların buradaki yerel temsilcileri. Aydın yerelde C H P'li bir belediye başkanı tarafından yönetiliyor. Genelde de yirmi iki yıldır AK Parti'nin temsilcileri tarafından yönetiliyor. Aydın adeta ayağında iki pranga taşıyan mahkum gibi. Aydın mahkum değil, özgürdür. Aydın partizan değil, demokrattır. Aydın değişime ve gelişime direnen, kendi bireysel çıkarları için halkı aldatmayan, halkı aldatmaya, oyalamaya yönelik düzen kuranlara artık durun, durun, durdurun. Particilik bir yere kadar. Aydınlı ve Aydın dünyadan, yerelden, bölgeselden kopamaz, geride duramaz demeye otuz bir Mart akşamı hazırlanıyor. otuz bir Mart akşamı tarımdan turizme, ticaretten termale, tarihi kültürel mirastan trafiğe kadar her alanda Aydın'ın ayaklarındaki prangalar sizlerin desteğiyle, kentinize sahip çıkmanızla, geleceğinize sahip çıkmanızla birlikte çözülecek.
Halkı oyalayanlar yirmi yıldır, tam yirmi yıldır kendi çıkarlarında gülüp oynayanlar gidecekler. Aydın çıkar savaşı verenleri cezalandıracak ve artık gelişime, değişime özlem duymayacak. Aydınlı ve Aydın özü ve sözü olan demokrat mührünü kullanacak. Yerelde on beş yıldır iktidarda olup hiçbir faaliyeti olmayanı da hükümette iktidar olup beni seçerseniz size hizmet ederim diyeni de cezalandıracak. Aydın ve Aydınlı partizanlara değil, Aydın'a oyat, Aydın'ın geleceğine oyat, çocuklarının geleceğine oyat diyorum. Kazanan Aydınlı olacak, kazanan Aydınlı olsun diyorum. Çağrımızdır. Atlayın gelin. Bu çıkarcı, tekelci düzene dur diyelim, dur. Demokrat mührümüzü Aydın için değişime, Demokrat Parti'nin Büyükşehir adayı Hüseyin Turgut'a basalım. Değerli hemşerilerim, yorulan çekilsin, Aydın yenilensin diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağlıkla, hoşça bakın kendinize.